Selamünaleyküm. Bugün Minecraft'ta getirilen ama daha sonra herkes tarafından unutulan güncellemeleri göreceksiniz. Eğer kanala abone değilseniz abone olmayı ve sonrasında bildirimleri açmayı sakın unutmayın. O zaman hadi videoya geçelim. Yunus balıkları güncellemesi eklendiğinde bir bug olarak onlara zırh giydirebiliyordunuz. Onlara vurduğunuzda ise gerçekten güçlendiklerini görebilirdiniz. Ve öldüklerinde ise gerçekten zırhlar düşerdi. Tabi Yunuslar güçlenip dünyayı ele geçirmesin diye bunu sonradan düzelttiler. Minecraft'ta yeni güncellemeyle bir özellik eklendi ama kısa bir süre sonra kaldırıldı. Eğer gidip bir yedi sürümlerinde Minecraft oynarsanız ayarlar kısmında süper gizli ayarlar yazan bir tuş olduğunu görebilirsiniz. Ve tıkladığınızda oyunun görüntüsü değişiyor. Gerçekten çok isterseniz oyunu siyah beyaz, piksel ve ters bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Minecraft'ta gül elde etmenin sadece bir yolu var desem, bir yedi güncellemesinden önce Minecraft oynarsanız her tarafta kolaylıkla gül bulabilirsiniz. Ama eğer bir yediden sonra oynarsanız asla bir gül bulamazsınız çünkü oyunda gül yok. Eşya oyunda duruyor ama adı gelincik olarak değiştirildi. Bunu artık asla craft edemezsiniz. Ama Minecraft'ın bir nokta dokuz güncellemesinden önce bir elmanın etrafına altın bloklar koyarak büyülü altın elma üretebiliyorduk. Ama aslında düşününce biraz pahalıymış. Bir altın elma için sekiz altın bloğu ve sekiz altın bloğu için de yetmiş iki altın lazım. Sizce kaldırılması iyi bir karar mı? Düşme sesini biliyorsunuzdur. Ya isterseniz göstereyim. Evet, bu çok alışık olduğumuz bir ses. Ama eğer oyunun çok öncelerinde bir güncelleme gelmeseydi Steve her düştüğünde şöyle söylerdi. Bu sesi duyunca neden kaldırıldığını çok kolay anlayabiliyorsunuz. Minecraft'ta getirilen ilk biyom hangisi? Minecraft'ta hepimiz ilk çayırların getirildiğini biliyoruz ama ondan sonra eklenen ilk biyom güncellemesi kar biyomuydu. Tabi bu arkamdaki dikitler kar biyomlarında önceden yoktu. Zombileri öldürünce ne çıkar? Asla bir zombiden tüy çıkmasını beklemezsiniz. Ama çürük et oyuna getirilmeden önce zombiler tüy düşürüyorlardı. Tavuklu zombileri şimdi daha iyi anlıyorum. Minecraft'ta keseler eklendi mi? Zannetmiyorum. Çanta yerine kullanılacak keselerin ekleneceği duyurulmuştu ve çoğu oyuncu da buna sevinmişti. Ama hala oyuncular olarak güncellemenin gelmesini bekliyoruz. Umarım unutmamışlardır. Sanırım unuttular. Evet, bugün size unuttuğunuz tam sekiz güncellemeyi yeniden hatırlattım. Kim bilir, belki de oyuna bir bal kabağı güncellemesi gelir ve tüm dünyayı bal kabakları işgal eder.